Merhaba Genç Çağlayan takipçileri, yeni bir röportajımızda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi Ahsen Hanım. Ahsen Hanım Hollanda'da yapay zeka okuyor. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyiyim. <laughs> Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle kendinizi kısa bir tanıtır mısınız?
Tabii, öncelikle beni çağırdığınız için teşekkür ederim. Ben Ahsen, yirmi dört yaşındayım. Hollanda'da yapay zeka son sınıf öğrencisiyim. Bitirmek üzereyim, sadece tezim kaldı inşallah. Hollanda'ya geleli beş yıl oldu. Bundan önce Türkiye'deyken diş hekimliği okuyordum ben. Sonrasında için Hollanda'ya geldim Erasmus programıyla. Burada bir yıl stajyer olarak çalıştıktan sonra bölüm değiştirmeye karar verdim. Bu şekilde şu an yapay zekada devam ediyorum.
Peki bölüm değiştirme sebebiniz neydi? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki ben diş hekimliğini iki günde karar verdim. Aslında sağlık alanında bir şey yapmak istiyordum. Sayısalcıyım. Sağlık alanına girmek daha mantıklı gelmişti. Buraya gelince ben zaten diş hekimliği seçme sebebim de daha dinamik bir bölüm olması. Sürekli laboratuvarda çalışıyorsun, hasta görüyorsun, araştırma yapıyorsun. Birçok opsiyonun olmasıydı. Avrupa'ya geldikten sonra klinikte çalışmaya başlayınca aslında daha tek düzeleştiğini gördüm diş hekimliğinin. Hani tedaviler aynı, evet gelişme alanı var ama biraz kendimi sınırlanmış hissettim. Araştırmaya başladım, ne yapabilirim? Teknolojiye zaten hep ilgim vardı çünkü çok fazla keşfedilmemiş şey var. E, nanoteknoloji dergileri takip ederdim Türkiye'deyken de. Sonra burada yapay zeka diye bir bölüm olduğunu görünce neden olmasın dedim, başvurdum. O şekilde değiştirme kararı almış oldum.
Çok güzel. Günümüzde çok aslında popüler ve geleceğe dönük bir bölüm bu. Ee, peki bu bölümü okumanın zorlukları var mıdır? Ya da şeyden de bahsedebiliriz aslında ilk önce. Yapay zeka okuyanlar ne yapar? Öncelikle bunu konuşalım biraz.
Yani yapay zeka deyince aslında çok geniş bir alan. Çünkü genelde insanlara yapay zeka okuyorum deyince hani bilgisayar mühendisliği mi okuyorsun? Hayır. Psikoloji tarzı bir şey mi? Değil. Aslında her bölümden biraz e, öğrenip aslında insanın bilinçaltını, bilinci, vücudun çalışma biçimini öğrenip bunları bilgisayar ortamına entegre etme, kendi kendine düşünebilen, bizim beynimizin yapabildiği şeyleri yapabilen makineler, algoritmalar, sistemler üretme adına gerekli tüm eğitimleri aldığınız bir bölüm. Bunun için de psikoloji dersleri alıyoruz biz, anatomi dersleri alıyoruz biyolojiyle ilgili. Çünkü nasıl e, fonksiyon göster- gösterdiğini öğrenmemiz lazım ki onu bilgisayara geçirebilelim. Bunu yapmak için de e, programcılık öğreniyoruz tabii ki. <laughs> Ana merkezinde o var diyebilirim. Öğrendiğimiz şeyleri insan vücuduyla ilgili bunları bilgisayar ortamına aktarabilmek için tabii ki de merkezinde programcılık yatıyor. E, bu dilleri de aslında bölüm size şu dili öğren, bu dili öğren de dili öğretmiyor. Ben bir tane, bize bir kere Java öğrettiler. Onun dışındaki diller Python, R, istatistikle ilgili öğrenmemiz gereken şeyler, Deep Learning, Neural Networks, hepsini iki hafta tutorial'lar, şuradan öğrenebilirsiniz deyip bize o şekilde kendi kendimize öğrendik aslında. O açıdan da bakıldığında ya her bölümde vardır tabii ki kendi başarınla bir şeyler yapmak ama bizim bölüme gelince e, Hocaların verdiği kaynakları çok güzel takip etmek lazım. Hani şuna da bakabilirsiniz diyorsa hoca, ona kesin bakın. Şey değil, kendi kendinize öğrenip geliştirmek zorunda olduğunuz için sürekli tüm kaynaklar <laughs> gerekiyor. Her şeyden, her alandan biraz biraz işte.
Aynen, bu her alandan biraz biraz diyorsunuz, aslında bu biraz da kulağa ürkütücü geliyor doğruyu söylemek gerekirse. Yani şimdiden ben hissedebiliyorum bu bölümün ne kadar zor olduğunu. Peki siz bu zorluğu derecelendirecek olsaydınız, çünkü aslında biz burada kendi takipçilerimize, bu, ya daha doğrusu bu bölümü okumak isteyen takipçilerimize de böyle bir video hazırlıyoruz. Siz bunu ne, ne kadar zor, e, olarak değerlendirirsiniz ve hani bir yeterlilik, bir gereklilik, hani yapılması gereken bir şey var mı aslında? Bundan da bahsedersek çok sevinirim.
Tabii ki. Ya aslında merkezinde analitik düşünme yatıyor. Üç boyutlu düşünebilme, problemlere farklı boyutlardan yaklaşabilme. Çünkü puzzle çözmek gibi bir bölüm aslında. Bir probleminiz var, bu problemi ben nasıl çözerim? Bunu çözmenin en efektif yolu da mesela yapay zekayı kullanmak oluyor. Bunu algoritmik olarak düşündüğümüzde en efficient şekli o olduğu için ona odaklı. E, matematik aslında. Matematik, analitik düşünme dediğim gibi. Onun dışında güçlü bir psikoloji gerekiyor. Çünkü bölümü mesela istatistiksel olarak bakıldığında bizim okul şu an yüz seksen öğrenci alıyor. Ben girdiğimde yüz yirmi öğrenci alıyordu. İlk yıl bu öğrencilerin yüzde kırkı bırakıyor zorluğundan dolayı bölümü. O yüzden <laughs> biraz şey sağlam psikoloji. Yani ben mesela hiç programcılık bilmiyordum başladığımda. Biraz kendinize zaman da ayırmanız gerekiyor. Benim hani o um, rahat bir şekilde program yazmaya geçtiğim dönem bir yılı aldı en az. Pes etmemeniz gerekiyor. Çünkü bir anda çok yoğun bir ilk yıl özellikle yoğun bir bilgi akışı oluyor ve sürekli proje çalışıyorsunuz. Şimdi çok aktif, güncel ve sürekli alıştırma yapma üzerine olduğu için öğrendiklerinizle ilgili her derste proje yapmanız gerekiyor. Ben mesela birinci senemin ikinci döneminde otuz farklı kişiyle aynı anda çalıştım. Beş ders alıyordum. Her biri projesi, her birinin grupları var. Farklı farklı ama yaptığınız şeyler eğlenceli. Seviyor olmak lazım. Bilgisayarla uğraşmayı seviyorsanız, yeni bir şeyler üretmek aslında o bilgisayarda. Program yazmak tamamen yani bir o sınırı olmayan bir şey. Bir dil var orada. Siz o dili kullanarak bir şeyler üretiyorsunuz ve görüyorsunuz ürettiğiniz şeyi, oynayabiliyorsunuz, oyun yazabilirsiniz. Biz e, robot günü oldu mesela ilk yılın sonunda. Robot programladık, onun yapması gereken şeyleri vardı, onları yaptırdık. Mesela bu tür şeylerden zevk alırsanız eğlenceli. Benim evde de robotum var. <laughs> Şey şeklinde Lego e, robotlar.
Yani sevince aslında o zorluğa göğüs geriyorsun. Ürkütücü gelebilir. İşte dediğim gibi insanın kendine zaman vermesi gerekiyor.
Eee, kesinlikle çok haklısınız. Siz böyle demişken, eee, aslında çok da tartışılan bir mesele var. Eee, yapay zekânın, eee, hani destekleyenler olduğu kadar aynı zamanda buna karşı çıkan insanlar da var. Bu bilim kurgu filmlerinde izliyoruz, işte robotlar dünyayı ele geçirmiş falan. Aslında sizin kendi düşünceniz, tabii ki bu bölümü okuduğunuz için, eee, destekliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama sizin düşünceniz ne? Ve aynı zamanda bu robotik dünyası geliştikçe insanlar acaba işlerinden olurlar mı? Ya da enerji, hani diyorlar, hani enerji kaynaklarımızı kaybedebiliriz ya da enerji kaynaklarının yetersizliği gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Aslında bu yapay zekanın çok boşluğu olduğu bir alan. Çünkü etik dersleri mesela biz alıyoruz. O etik dersini verecek hoca bile çok azdır. Üniversiteler o hocayı paylaşır. Çünkü filozofi bilmek gerekiyor, felsefesini işin bilmek gerekiyor, etik kuralları, hukuka yansıması. Şimdi evet şey ayrımı var. Siyah şapkalı, gri şapkalı, beyaz şapkalı hackerlar var mesela. E, siyah şapkalılar daha illegal işleri yapan, beyaz şapkalılar insanın yararına veya yardımcı hackerlar, gri de etliye sütlüye karışmayan hackerlar dediğimiz. Ama bunların bile hani hukuksal yaptırımı yavaş yavaş son yıllarda geçmeye başladı literatüre. O yüzden şimdi siz bir algoritma yazıyorsunuz. Şimdi o dilemma çok olduğu için aslında hayata geçirilebilen teknoloji şu an bizim elimizde olan teknolojiden bir tık daha geride kalmış oluyor. Bir sistem var elinizde. Ee, şimdi bir şeyi programlıyorsunuz evet ama yapay zeka olduğu zaman kendi kendine öğrenebilen algoritmalar biz yapmaya çalışıyoruz. Bunun bir kısmını yapabiliyoruz şu an. Tamamen algoritmanın veya makinenin elinde olmuyor güç. İnsan, e, biz programlıyoruz, biz yapıyoruz. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı oluyor. O algoritma kötü bir niyetle kullanıldığında bunu kullanan mı? Çünkü kullanımını yanlışlıkla kötü bir şekilde de kullanabilir veya bunu iddia edebilir. Programlayan mı? Yoksa orada düşünen bir mekanizma, kısmen düşünen bir mekanizma var. Şimdi bunun dilemması çok tartışmalara yol açtığı için e, daha fazla araştırma yapılması gereken bir alan. Baktığında hayata yansıması da insanları evet ürkütüyor. Filmlerde çok kötü yansıtıldığını düşünüyorum ben. Bir yandan da böyle bir teknoloji var. Yani bu teknoloji niye iyi insanların elinde olmasın? Biraz da o yüzden böyle daha çok insan okusun bu bölümü istiyorum. Çünkü yani baktığında çok fazla parası için okuyan, prestiji için okuyan da var. Bu herkesin kendi vicdanına kalmış bir mesele ama yani benim gözümde parası için okuyan bir insan her şeyi yapar.
Her şekilde pazarlayabilir yaptığı ürünü.
Hazır parası demişken o konuyu da sormuş olalım. Bu bölümü okuyan insanlar daha sonra mezun olduktan sonra iş bulma olanağı nedir? Kolay iş bulabilirler mi ve bahsettiğiniz gibi iyi meblağlar kazanabilirler mi?
Evet, çok önü açık bir meslek bu <laughs> konuda. Ee, yani insanlar, siz de az önceki sorunuzda da sormuştunuz. Bazı mesleklerin kaybına yol açıyor. Bu yüzden de insanlar hani yanaşmaya tedirgin olabiliyor. Aslında ben bunu biraz şey gibi bakıyorum. Hani sanayi devriminde de birçok meslek yok oldu ama yeni meslekler ortaya çıktı ya. Bunun gibi bakıyorum. Biraz evet bazı mesleklerin yok olmasına sebep olacak belki ama yeni meslekler de doğacaktır, doğuyor da. Ee, bu para meselesine gelince de yani şöyle söyleyeyim, normalde Avrupa'da biliyorsunuz master yapmayınca çok hani üniversite okumuş, çok hani en azından Hollanda için öyle. Hatta üniversite mezunuyum dediğimde hem bachelor hem master'ı bitirmiş olarak algılar insanlar. Ama bizim bölüm için yani üç yıllık bir bölüm. Oradan mezun olduktan sonra yüzde kaçıydı? altmış altısı olması lazım. Yanlış olmasın. İlk altı ayda buluyor iş. Ki bu üç yılı bitirmiş bir öğrenci için gayet iyi. Şimdi şey sektöründe biraz tabii akademiklik, akademisyenlik düşünüyorsanız orada biraz daha az ama e, özel sektörde gerçekten her alana girebildiğiniz için sınırı yok. Siz çok kazanmak istiyorsanız çok kazanırsınız. Ben şu an stajlara başvurmaya başladım ki normalde şirketler stajlara genelde master öğrencilerini alır. Ben daha bachelor'ı bitiriyorum. Ona rağmen beklemediğim kadar dönüş aldım. Ve şirketlerin hepsi birbirinden farklı. Biri mesela borsa şirketi, borsayı takip için algoritma yazan birilerini arıyorlar. Biri işte hal, sa- sağlık şirketi, e, orası sağlık teknolojileri üretecek birilerini arıyor. İşte fotoğraf şirketi, yani hepsi her alana girdiği için önü bayağı açık diyebilirim. <laughs> İşsiz kalmaz yani <laughs> kimse okuyan.
Aslında bundan, bundan bahsetmeniz çok iyi oldu. E, çünkü gerçekten de Avrupa'da insanlar üniversite mezunu deyince e, master'da bekliyorlar ama söylediğiniz gibi direkt bachelor'dan sonra bile iş bulma, hatta staj yapma fırsatları doğmuş. Size ne kadar güzel. E, peki şöyle sorsam, Hollanda'da üniversite okumak bir genç için hani ücretlerden bahsedebiliriz, e, sosyal faaliyetlerden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Sizce nasıl?
Şimdi ücret olarak Avrupa öğrencilerine iki bin civarı, onu bine indiriyorlar bu sene, bin kırk üç euro olacak. Ama Avrupa vatandaşı olmayan öğrencilere, yapay zeka için söylüyorum, şu an on bin beş yüz civarı olması lazım yıllık. Ama Hollanda'da e, burs imkanları çok fazla var. Ben mesela ilk yıl üniversite bursuna başvurmuştum. sekiz bini o şekilde ödeyip iki bini de başka bir şirket, özel bir şirkete başvurup o şekilde burs almıştım. E, sonra vatandaşlığa başvurdum. Onun miktarını ikinci yıl düşürttüm. Düştü yani miktarı. Ama e, seçenekler var. Sadece araştırmak gerekiyor ve peşinden gitmek gerekiyor. Biraz orada da hani bir kere hayır yersin, iki kere hayır yersin. Üç dörtten sonra insanlar senin azmini gördükten sonra yatırım yapmak istiyorlar sana. Senin yatırıma değer biri olduğunu ispatlaman lazım.
Ee, onu yapabildikten sonra imkanlar var. Dediğim gibi birçok özel şirket de veriyor burs. Hollanda'nın işte üniversitelerin kendi verdiği burslar da var. Ee, Study in Holland diye bir burs da var mesela. O beş bin euroluk tek seferlik veriyor ilk sınıf öğrencilerine. Yeni başlayan üniversitelere yardım böyle. İmkanları var Hollanda için, bunu söyleyebilirim. Pahalı ama.
Gerçekten çok güzelmiş. Bunu hemen buradan takipçilerimize paylaşmış olalım. Sosyal faaliyetlerden bahsetmedik aslında. Bir öğrenci için sosyal yaşam Hollanda'da. Siz hangi şehirdeydiniz?
Ben Nijmegen'dayım. Biraz güneyinde. Aslında orta güney. <laughs>
Peki nasıldır? Hani Amsterdam'ı falan duyuyoruz ama sizin orası için konuşalım. Sizin orada nasıl öğrenci hayatı?
Ben Amsterdam'da da yaşadım bir yıl. Orada da hani öğrenci ortamına girdim. Aslında baktığında e, mesela burası daha sıcak diyeyim. Çünkü Amsterdam çok merkezi, çok turistik, evet çok güzel, yaşanması, yaşanılacak da bir yer ama hani olur ya, İstanbul gezmesi güzeldir, yaşaması sıkıntılıdır, biraz onun gibi. Burası mesela Nijmegen'a baktığımda öğrenciler için çok güzel imkanları var. Yani sosyal hayat olarak kafeler zaten birçok Avrupa şehrinde öyle ama yani üniversite ortamı da e, baktığınızda çoğu Hollandalı benim bölümümün, yüzde seksen Hollandalı, işte geri kalan yüzde yirminin de zaten yüzde onu Alman diyebilirim. <laughs> Almanya'dan da çok fazla gelen var. Azınlık olarak kalıyorsunuz ama önemli olan hani bu ön yargı diyoruz ya aslında, insanların bize karşı ön yargısı var. İşte biz Avrupalı değiliz falan. Bizim de ön yargımız var. Bunu görebilmek. Ben biz düşünüyoruz, aramızda veya konuştuğumuz oluyordur. Almanlar şöyle, Hollandalılar böyle. Bu pozitif olsun, negatif olsun. E bu onlarda da var. Hani o yüzden bunu göz ardı edip veya görmemeye çalışıp insanlara bir gülümsemen bile yetiyor ya. Gülümsüyorsun, sana geliyorlar, merhaba nasılsın? Aa, biz aynı bölümde okuyoruz veya sınıfta yanında oturduğun biriyle. Bu kişiden kişilik meselesi. Bunun ırkla ilgisi yok. Ee, iyi insan vardır, kötü insan vardır veya senin kafanın uyduğu insan vardır, kafanın uymadığı insan vardır. Ama açık insanlar, eğlenceli insanlar, saygılılar. Benim mesela iki tane çok yakın Hollandalı arkadaşım var. Biz birbirimize gider kalırız. Onlar benim işte inancıma, yaşayışıma saygı gösterirler. Ben ona mesela evine gittiğimde namaz kılabilirim, bana yer ayırır. Onlar bana geldiğinde rahat ettiririm. Biraz şey yapmak, açık olmak. Yani biz onlardan bir şey bekliyorsak bizim de bir şeyler onlar için yapmamız lazım. Dedim ya, gülümsemek, konuşmak, muhabbet.
Evet, kesinlikle haklısınız.
Açık.
Peki siz e, İngilizce mi okuyorsunuz bölümü?
Evet, ben İngilizce okuyorum bölüm.
Hollanda'da İngilizce okumak için daha fazla imkan var diye duymuştum. Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Hollanda bu açıdan benim Erasmus'a buraya gelmemin <laughs> sebebidir. Ülkede İngilizce konuşma oranı çok yüksek. Yani bir üç yaşındaki çocukla bile İngilizce muhabbet edebiliyorsunuz. Ee, O evet, yani hiçbir açıdan sıkıntı, I E L T S vermeniz gerekiyor okula girmek için tabii ki. O da e, üniversite üniversite değişiyor ama bizim üniversite altı istiyor ortalama. E, başka üniversitelerden altı buçuk isteyenler de var. I E L T S ortalaması. Onunla girdikten sonra tabii şey oluyor, I E L T S'de aldığınızla üniversitede ortamı aynı olmuyor ama iki üç ay içerisinde ona adapte oluyorsunuz. O günlük konuşmalar, işte muhabbet ortamı, derste anlatılanlar, hiç yani I E L T S aldıktan sonra sıkıntı değil.
Ee, peki üniversite size Flemenkçe öğrenmeniz için imkan tanıyor mu?
Bunu seçebiliyorsunuz. Size iyice Flemenkçe öğren illaki demiyor. Ama üniversitenin kursları var. Ee, şey yapabiliyorsunuz. Bazı bölümlerde e, ders olarak alabiliyorsunuz. Bizim bölümde öyle bir şey yok. Ama öğrenci indirimi var. yüzde elli öğrenci indirimi. Ee, o şekilde kursa isterseniz gidebiliyorsunuz.
Çok güzelmiş gerçekten. Ee, peki sizin eklemek istediğiniz kendi bölümünüzle ilgili özellikle de sizin peşinizden gidecek gençlere tavsiyeleriniz var mıdır?
Gözleri korkmasın, çok eğlenceli bölüm. Yani zor olsa da gerçekten çok eğlenceli. Bir gününüz bir gününüze benzemiyor ve hani bir araya gelip dört beş kişiyle bir ürün ortaya koymak, ya onun hazzı gerçekten güzel ve insanlara faydalı olacak bir şey yapmak. Biz mesela bir dersimiz, simüle, simülasyon dersimiz var bizim. Bir şirket için bir e, şirketle çalışıp gerçekten de onlara bir ürün verdik ve bize böyle gizlilik sözleşmesi falan imzalattılar proje hakkında konuşmayalım diye. Çünkü onu pazarlayıp satacaklar. Hani böyle bir şeye ortak olmak güzel, bunu daha farklı alanlarda da yapabilmek, yapabilecek olmak güzel. Farklı bir alanda dokunuyorsunuz aslında. Bu dedim ya, etik meseleleri de çok sıkıntı. Bunları konuşmak ve farklı bakış açılarının katılması. Hem mesela ben bölüme başladığımdan beri gerçekten düşünce şeyi olarak çok geliştiğimi düşünüyorum. Bulmaca çözmeyi seviyorlarsa <laughs> bak gelsinler.
<chuckles>
Tamamen böyle şey, bulmaca çözmek gibi diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz güzel röportaj için.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
O zaman, e, gelecek röportajlarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.